Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İsmail innehu kâne sâdikal va'di ve kâne rasûlen nebiyye. Sadakallahul azim. Kitapta İsmail'i de zikret, İsmail'i de anlat. Çünkü o sözüne sadık bir Resul ve bir nebiydi buyuruyor. Yani Hazreti İsmail'in özelliği vermiş olduğu sözlere riayet etmesiydi. Biriyle randevuleşmiş, karşıdaki kimse unutmuş, İsmail aleyhisselam tam 7 gün onun gelmesini beklemiş. Bizler Müslümanlar olarak kıymetli kardeşlerim vermiş olduğumuz randevulara uymamız gerekir. Yani bir yere gideceğimiz zaman saat 9'da randevu verdiysek 9'da orada olacakmış gibi hareket etmemiz lazım. Ama nice kardeşlerimiz var 9'daki randevuya evden 9'da çıkarak hareket ediyor ve randevuya geç kalıyor. Geç kaldıktan sonra geç kalacağı için belki yolda hızlı araba sürüyor. Ondan sonra kaza yapıyor. Tehlikelere maruz kalıyor. Ve yapılan yani geç kaldığından dolayı da maalesef yani özür beyan edeceğine diyor ki ya işte şöyle oldu böyle oldu diyerek belki de yalan konuşmaya başlıyor. Bizler ne yapalım? İnnehu kâne sâdikal va'di. Sözüne sadık olanlardan olmaya gayret edelim. Hz. İsmail Aleyhisselam'ın kıssasından da bunu çıkarmaya çalışalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.